Arkadaşlar merhaba, Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Ersen Hoca. Bugün permütasyon problemlerine bakacağız. Sorumuz diyor ki 6 farklı 4 kitaptan 4'ü bir rafa dizilecekmiş. Nasıl dizilebilir diyor. Şimdi 6 kitabımız var, 4'ü bir rafa yan yana dizilecek. Bu güzel kardeşim, bu zaten bir önceki ders gördüğümüz şey. Hani permütasyon n'in r'lisini anlatırken bize ne demişti? N tane farklı nesnenin R farklı şekilde dizilmesi. O zaman permütasyon 6'nın dörtlüsü diyorum buna. Peki bu durumda nasıl açacaktık bunu? 6, 5, 4, 3. 6 kere 5 30. 4 ile çarptım 120. 3 ile çarparsam 360 gelecek buranın karşılığı. Da ben işte bu permütasyona başlarken sizle bir şey konuşmuştum. Yani çok ezber olur be kardeşim. Bunu böyle bırakırsam çok çok ezber olur gerçekten. Ben sana şöyle anlatayım bu işi. 6 tane kitabın var. Öyle bir rafın var ki 4 tanesini dizebiliyorsun. Böyle de bölmeleri var mesela kitap rafın. Her raf bir tane kitap alabiliyor. Burada 6 tane kitabım var. Diyorum ki buraya kaç farklı şekilde kitap koyabilirim? 6 tane kitaptan birini koyacaksın. Yani bu rafa 6 kitaptan birini koyabilirsin. 6 seçeneğin var. Birisini yerleştirdin. Kaç kitabın kaldı? 5. O zaman burası da 5. O zaman burası 4, burası 3 şeklinde 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 aynı mantık olacak. Bak bir daha söylüyorum. 6 tane kitabın var. Bu 6 tane kitaptan ilk rafa kaç farklı şekilde kitap koyuyor? Ya birinci kitabı koyarsın, ya ikinci kitabı, ya üçüncü, ya dördüncü, ya beşinci, ya altıncı kitabı koyarsın. 6 farklı seçeneği var. Birinci rafa yerleştirdik. Burası doldu. Elimizde kaç kitap kaldı? 5. İkincisine de 5 seçeneği var. Ya birincisi, ya ikincisi, ya üçüncüsü, ya dördüncüsü. Mantığıyla zihnimizi oturtturalım. Yoksa permütasyon altın dörtlüsü iyidir de her zaman aklına gelir mi? Onun kurgusunu o şekilde oluşturabilir misin? Bu biraz muamma. 10 kişinin katıldığı bir sınavda ilk 3 derece kaç farklı biçimde gerçekleştirilir? Alın arkadaşlar size ilk 3 derece. Bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü. Şimdi soruyorum. 10 kişi yarıştı kardeşim. Bir yarış, bir sınav, bir şeyler var. Birinci kaç farklı kişiden oluşabilir ki? 10 farklı kişiden oluşabilir. Ya birincisidir, ya ikinci, ya üçüncü, ya dördüncü, bla bla, ya onuncudur. Şimdi bu birinci oldu ya. Şimdi tutup da ikinci olabilecek de 10 kişi olmaz. Çünkü adam hem birinci hem ikinci. Nasıl olsun hacı? Dolayısıyla orada neye dikkat etmek lazım? Bir tanesi birinci olduysa şimdi elimizde kaç tane insan kaldı? 9 tane. O zaman ikinci olabilecek 9 farklı kişi var. Üçüncü olabilecek farklı kişi sayısı ise 8. Bunları çarparsan buradan da karşılığı ne gelecektir? 720 şekilde farklı şekilde ilk 3 derece gerçekleşebilirmiş. Evet, bir soruymuş gibi gözüküp 3 soru olarak karşımıza çıkan bu soruyu bakalım. Birbirinden farklı 2 fizik, 3 kimya, 4 matematik kitabı bir rafa kaç farklı şekilde sıralanabilir? Şimdi ondan öncesinde ben sana bir şey söyleyeyim. 5 farklı kişi yan yana kaç farklı şekilde sıralanır?
Muhtemelen bana şey diyeceksin. 5'in 5'li permütasyon. Doğru, yanlış değil. Ama şöyle anlatalım. 5 tane koltuğun var. 5 kişin var ve görevi sana verdiler. Sen oturttur bunları dediler. Şimdi birinci adamı aldın. 5 tane koltuk var. 5 tane farklı seçeneğim var. Gittim birinci koltuğa oturtturdum. Bak, birinci adam için 5 farklı seçenek. İkinci adam için gidip onun hani üstüne oturtturamayacağından dolayı diğer 4 koltuk boş koltuğa oturtturacaksın. 4, 3, 2, 1. Dolayısıyla 5, 4, 3, 2, 1 aslında permütasyon 5'in 5'lisiyle aynı yere gelmiş oluyor. O zaman şöyle bir saptama yapabilirim. 5 kişi yan yana 5 faktöriyel. 10 kişi yan yana 10 faktöriyel. 4 kişi yan yana 4 faktöriyel şekilde sıralanıyor. Cümlesini kendi kafamda oturtturduktan sonra 2 fizik, 3 kimya, toplamda 4 matematik kitabı, yani toplarsak burada 9 tane kitap oluyor. Kaç farklı şekilde sıralanabilir? 9 faktöriyel farklı şekilde sıralanabilir. Aynı türden kitaplar yan yana olmak koşuluyla. Şimdi fizik kitapları, kimya kitapları ve matematik kitaplarını paketliyorum. Bu paketlemenin neticesinde bunlar birbirine arasına giremeyecekler. Fizik kitapları bir tane fizik ansiklopedisi gibi düşünüyorum. Kimya kitaplarını kimya ansiklopedisi olarak düşünüyorum. Matematik kitaplarını matematik ansiklopedisi olarak düşünüyorum. Dolayısıyla bir kitap, bir kitap, bir kitap, toplamda 3 kitap, bu 3 kitap 3 faktöriyel şekilde yer değiştirebilir. Fakat bu fizik kitapları yan yana olacaklar ama kendi aralarında yer değiştiremez mi kardeşim? Mesela fizik 1 kitabı, fizik 2 kitabı olsa F1, F2 yazabileceğim gibi F2, F1 de yazabilirim. O zaman fizik kitapları için 2 kitap olduğundan dolayı 2 faktöriyel farklı şekilde. Kimya kitapları için 3 faktöriyel, matematik kitapları için de 4 faktöriyel ve bunları çarptığımızda ifadenin sonucunu bulacağız. Şimdi ben genelde bunların sonuçlarını bulmayacağım. Çünkü bize verilecek seçeneklerde de genelde böyle oluyor. Fakat istenirse burası 24, burası 6, burası 2, burası 6. Bunları gidersin çarparsın. Ben çarpmayacağım, sen bilirsin. Matematik kitapları bir arada olmak koşuluyla. Şimdi matematik kitaplarını paketledik arkadaşlar. Matematik kitaplarının dışında 2 tane fizik, 3 tane kimya kitapları var. Dolayısıyla matematik ansiklopedisi olarak bir kitap, 5 de burada var, toplamda 6 kitap diye düşüneceğiz. 6 faktöriyel olacak. Matematik kitapları kendi arasında yer değiştirmesine bir engel yok. 4 tane matematik kitabım vardı. Dolayısıyla buradan da karşılığı 4 faktöriyel olacaktır diyoruz. Ne olur unutma. Yan yana olacaklar, hiç ayrılmayacak diyenleri paket yapıp bir tane nesne olarak düşünüyoruz. 4 evli çift eşler bir arada olmak koşuluyla yan yana kaç farklı şekilde oturtulabilir? Eşler yan yana olacak. Yani E1 K1 ile, E2 K2 ile, E3 K3 ile, E4 K4 ile beraber olacak. Erkek 1, kadın 1, erkek 2, kadın 2, erkek 3, kadın 3, erkek 4, kadın 4. Bunlar eş. Bunlar yan yana olacaklar. Yan yana olacaklarsa biraz önce bir dost size demişti ki bunları paketle gitsin. Bu bir kişi, bu bir kişi, bu bir kişi, bu bir kişi. Toplam 4 kişi varmış gibi hareket ediyorlar. Dolayısıyla bundan dolayı bir 4 faktöriyel geliyor. Bu kadar mı? Hayır.
Şimdi eşler yan yana olacak ama kadınla erkeğin yer değiştirip değiştirmeyeceği alakalı bir engel yok. E1 K1 kendi aralarında 2 faktöriyel. E2 K2 2 faktöriyel. E3 K3 2 faktöriyel. E4 K4 de 2 faktöriyel. Farklı şekilde yer değiştirebilirler. Dolayısıyla sorumuzun cevabı budur diyoruz. Sorumuz diyor ki 4 erkek 3 kızdan oluşan bir grup. Herhangi iki erkek arasında bir kız bulunması koşuluyla yan yana kaç farklı biçimde oturabilirler? İki erkek arasında kız olacak. Şöyle yapalım. E1, E2, E3, E4. Kızlar bunların arasında olacak. K1, K2, K3. Tabii bunu yazdıktan sonra muhtemelen ekran karşısında isyan modundasınız. Çünkü şöyle diye olabilirsiniz. Hocam E1, E2, E3, E4 nereden biliyorum? Belki E2, E3, E1, E4 ya da E4, E3, E2, 1. Yani çok haklısın. O zaman bu istenen şart mı? Önce oradan başlayalım. Kızlar herhangi iki erkeğin arasında bir kız bulunması koşulu. Doğru mudur? Koşul oluştuysa zaten onun üzerinden yürüyeceğim şimdi. Evet hocam haklısın. İki erkeğin arasında bir kız var. İki erkeğin arasında bir kız var. Doğru. Şimdi erkekler kendi arasında yer değiştirebilir. 4 tane erkek var. 4 faktöriyel. 3 tane de kız da kendi arasında yer değiştirir. 3 faktöriyel bitti, geçmiş olsun. Sorunun cevabı budur. Çünkü bu şartı hiçbir şekilde bozmamış oluyorum. Ben 4 faktöriyel derken erkekleri kendi aralarında yer değiştiriyorum. 4 faktöriyel bu. 3 faktöriyel derken kızları yer değiştiriyorum. Erkeklerle kızlar arasında herhangi bir yer değişimi yapmadığım için şartı bozmamış oluyorum. 4 kız ve 2 erkek öğrenci yan yana olmak şartıyla kaç değişik şekilde sıralanabilir? 4 kız ve 2 erkek öğrenci yan yana olmak şartıyla kaç değişik şekilde sıralanabilir? Vallahi aslında çakallık yapıyor çünkü hiçbir zorluğu olmayan bir soru. Arkadaş toplamda kaç kişi bunlar? 6. 6 kişi 6 faktöriyel farklı şekilde sıralanabilir. Çünkü bir şart yok. Hani erkekler yan yana olsun, kızlar iki uçta olsun filan, hani böyle bir şey denmeden dolayı 6 faktöriyel doğru cevaptır. Birbirinden farklı 5 kitap belli ikisi yan yana olmak koşuluyla bir rafa kaç değişik biçimde dizilebilir? Şimdi belli ikisi ya, o kitaplar şunlar. K1, K2 bunlar yan yana olacaklar. Diğer K3, K4, K5 ise kafalarına göre takılacaklar. Dikkat edin yalnız. Eğer belirtmeseydi, hani belli ikisi demeseydi biraz çarşı pazar karışık olacaktı. Şimdi ben böyle deyince hemen yorumlara arkadaşlar şey yazıyorlar. Hocam öyle olsaydı ne olurdu? Şimdi öyle olsaydı bu işin içerisine kombinasyon girerdi. Henüz kombinasyon bilmediğimizden dolayı kafanı çok da karıştırmak istemiyorum. He hocam sadece permütasyon sorusuysa o zaman hep mi böyle sormak zorunda? Evet arkadaşım hep böyle soracak. Belli ikisi yan yana olmak koşulu ne demek zorunda? Şimdi biz bunları bir ansiklopedi olarak düşünüyoruz. Bir nesne olarak düşünüyoruz demiştik. 3 tane de yan tarafında kitap var. 4 toplam kitabım var ve bu 4 farklı kitap 4 faktörel farklı şekilde sıralanabilir. Çarpı K1 ile K2 kendi aralarında yer değiştirebilir. Çünkü kendi aralarında yer değiştirdiklerinde neticede hani ikisinin yan yana olma durumu bozulmayacak. Dolayısıyla buradan da bir 2 faktöriyel gelecek. Olayı bitirecek. Evet, en sevdiğim isim Kezban. Şimdi aralarında Kezban ve Hatice'nin bulunduğu 6 kişi yan yana fotoğraf çektirecektir.
Kezban ve Hatice de var. Toplamda 6 kişiler. Tamam. Kezban ile Hatice'nin arasında sadece bir kişinin olması şartıyla kaç değişik biçimde fotoğraf çektirebilirler? Kezban'la Hatice'nin arasında bir kişi olacak sadece. O zaman Kezban olacak. Hatice olacak. Bir de bunların aralarında bir kişi daha olacak. Bunu da böyle gösterelim. Bunun dışında kaç kişi var? 3 kişi var. O zaman şöyle diyelim. Bu bir kişi. Öyle düşünüyorduk. Paketledik mi bir kişi bunlar. 3 de burada var. 4 kişi. 4 faktöriyel oldu. Kezban'la Hatice yer değiştirebilirler. Bu aralarındaki bir kişiyi engellemez. Fakat soru hala bitmedi. Neden biliyor musun? Çünkü bu araya seçilecek kişi. Ya biz bunun bu olduğunu nereden biliyoruz? Belki bunun olmasını istiyoruz. Dolayısıyla istersen A adamı, istersen B adamı, istersen C adamı, istersen D adamı. 4 farklı durum var. Aralarına girebilecek arkadaşlarla alakalı. Dolayısıyla buna 4 ile çarparsak soruda fotoğrafı çektirecek kaç farklı durum olduğunu ulaşmış oluruz. Aralarında Ece ve Mina'nın bulunduğu 6 kişi bir banka, Ece ve Mina bankın uçlarında olmak şartıyla hemen yerleştirelim. Ece burada olsun, Mina burada olsun. Bunlar standartlaştırdık. Buradalar bunlar. Arada kaç kişi var? 4 kişi var. Şimdi bu 4 kişi kafalarına göre takılabilirler. 4 faktöriyel farklı şekilde sıralanabilirler. Soru bitti mi? Hayır. Ece sol tarafta, Mina sağ tarafta demedim ki arkadaş. Ece ile Mina yer değiştirdiklerinde uç noktada olmaları bozulmuyor. Dolayısıyla Ece ile Mina'nın yer değiştirmesi de 2 faktör olduğundan dolayı şimdi bitti soru. ALES kümesinin elemanları ile anlamlı ya da anlamsız 4 harfli kaç tane sözcük oluşturulabilir? Sözcükler oluştururken her harf bir kez kullanılacaktır. Evet. Şimdi 4 harfle oluşturuyoruz. Buraya ben ister A, ister L, ister E, ister S'yi koyabilirim. Dolayısıyla 4 farklı seçeneğim var. Sözcükler oluştururken her harf bir kez kullanacaktır demek, harf tekrarı olmayacak demek. Dolayısıyla biz o şuraya kullandığımız harfi bir daha kullanamayacağız. Mesela A'yı kullanmış olsan attın. Burası için 3 harf. Mesela hem A'yı hem L'yi kullandın kardeşim. Buraya 2 harf ve son kısım için de bir harf gelecektir. Dolayısıyla 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'den karşılığı 24 farklı şekilde ALES kümesinin elemanlarıyla anlamlı ya da anlamsız 4 harfli 24 kelime oluşturulabilirmiş. Herhalde bu emniyetmiş. Küme olduğundan dolayı E iki kere yazamamışız. Emniyet olmuş. Kümesinin her harf bir kez kullanarak E harfiyle başlayan anlamlı ya da anlamsız 3 harfli kaç sözcük yazılabilir? 3 harfli. E ile başlayacak. O zaman E'yi bir daha kullanabiliyor muyuz? Yok, kullanamıyoruz. Diyor ki her harf bir kez kullanılacak. Gitti E. Şimdi biz buraya arkadaşlar M koyabiliriz, N koyabiliriz, I koyabiliriz, Y koyabiliriz, T koyabiliriz. 5 tane seçeneğim var. Her harf bir kez kullanılacaksa bu 5 tane harften bir tanesini kullandığıma göre burası için de 4 tane kullanabilirim. Dolayısıyla 5 çarpı 4'ten karşılığı 20 olacak. Yazarları farklı 3 matematik, 2 fizik ve 2 kimya kitabı bir rafa dizilecektir. Aynı dersin kitapları bir arada olmak koşuluyla bu 7 kitap kaç farklı şekilde dizilebilir? Bu 3 matematik kitabı bir kitap, 2 fizik kitabı 1 kitap, 2 kimya 1 kitap olarak düşünülürse 3 farklı kitabımız var. Paketledik onları 3 faktöriyel. Matematik kitapları kendi arasında yer değiştirebilir, fizik kitapları kendi arasında yer değiştirebilir ve kimya kitapları kendi aralarında yer değiştirirse burada elde edilen sonuç, bu sefer merak ettim, sayı da çok büyük çıkmayacak. 3 faktöriyel 6, 3 faktöriyel 6, 2 faktöriyel 2, 2 faktöriyel 2, 6, 36, 72, 144 farklı şekilde bu 7 kitap dizilebiliyormuş arkadaşlar. Anne, baba, 2 kız ve bir erkek çocuktan oluşan bir aile. Biri 3 kişilik, diğeri 2 kişilik bir oturma grubuna. Kız çocuklar yan yana olmak üzere kaç değişik şekilde oturabilirler? Şimdi bir tanesi 3 kişilik, bir tanesi 2 kişilik oturma grubumuz var. Kız çocuklar yan yana olacaklar. O zaman ilk alternatiften bahsedeyim. K1, K2 bunlar yan yana olsunlar. Anne, baba ve bir erkek çocuk. O zaman burası 3 faktöriyel farklı şekilde dizilebilir. Çünkü 3 farklı insan var. Burası da kız çocuklar kendi aralarında yer değiştirip 2 faktör olarak dizilebilirler. Fakat bu kız çocukları neden 3 kişilik koltuğa oturmasınlar? Bu durumda K1, K2 ya da K1, K2 şeklinde sıralanabilirler. Eğer bir başa bir sona olursa yan yana olmayacaklarından dolayı o alternatif yok. Şimdi K1, K2'den dolayı burası bir kere 2 faktöriyel çünkü yer değiştirebilirler. Sonra şimdi burası için anne olabilir, baba olabilir ya da erkek çocuk olabilir. Burası için 3 alternatif var. Burası için 2 alternatif var, burası için 1 alternatif var. Tamam. Aynı şey burası için de geçerli. 3 alternatif, 2 alternatif, 1 alternatif. Şimdi bunları çarpalım. 3 çarpı 2, 3 faktöriyel 6, 2 ile çarptım. 12 tane böyle bir durum var. 3 çarpı 2 çarpı 1, 6, 2 ile çarptım. 12 böyle bir alternatif var ve 12'de böyle bir alternatif var. Dolayısıyla bunlar farklı farklı durumlar ifade ettiği için bunlar toplanacak. Yani 36 farklı şekilde oturabilirler. Bir sınıfta 5 kız ve 10 erkek öğrenci vardır. Bu öğrenciler kızlar ve erkekler kendi aralarında yan yana olacak biçimde kaç farklı şekilde sıralanabilir? Kızlar ve erkek kendi aralarında olacakmış. Tamam, o zaman bunları paketleyelim. Madem hiç bozulmayacaksa bunlar. Bir kişi bu, bir kişi bu gibi düşünüp toplam 2 kişimiz var, 2 faktöriyel. Kızlar kendi aralarında 5 faktöriyel farklı şekilde sıralanırlar. Erkekler 10 faktöriyel farklı şekilde sıralanır. Dolayısıyla ben bunların hepsini çarparsam bu öğrenciler kızlar ve erkekler kendi aralarında yan yana olacak biçimde kaç farklı şekilde sıralanacağını bulmuş oluruz. Sorumuzda U kümesi 1, 2, 3, 4 rakamları kullanılarak oluşturulan ve rakamları birbirinden farklı olan 4 basamaklı bütün doğal sayılar kümesidir. 1, 2, 3, 4 rakamları kullanılarak oluşturulan rakamları birbirinden farklı 4 basamaklı bütün doğal sayılar kümesi. Kaç elemanlı olduğunu merak ettim doğrusunu söylemek gerekirse U kümesinin 4 elemanlı olacak ve rakamları birbirinden farklı olacak. O zaman ben buraya 4 tane yazabilirim. Buraya 3 tane yazabilirim. Buraya 2 tane yazabilirim. Buraya 1 tane yazabilirim. Bunu evvelden konuşmuştuk. Demek ki U kümesi 24 elemanlı.
U'nun elemanlarından 4 rakamı bir rakamının solunda olanlar A kümesini, 4 rakamı bir rakamının solunda olanlar A kümesini oluşturacaklar. Şimdi 4 rakamı bir rakamının solunda olanlar dediği şey ya solunda olur ya sağında olur zaten. Dolayısıyla yarısı kadar olması lazım. Yani 24 tane elemanı vardı bu şekilde yazılanlar U'nun elemanlarından. 12 tanesi 4 rakam bir rakamın solundadır. Diğer 12 tanesini de 4 rakam bir rakamın sağındadır. Bu cepte. Bunlar A kümesini oluşturuyorlar. 12 eleman. 4 rakamı 2 rakamın sağında olanlar B kümesini oluşturuyor. 4 rakamı 2 rakamının sağında olanlar B kümesini oluşturuyor. Dolayısıyla o da 12 tane. A birleşim B kümesi eleman sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar A birleşim B kümesi eleman sayısı şöyle bulunuyor. S A birleşim B. S A. Buraya 12 bulduk. S B. Burayı da 12 bulduk. Eksi S A kesişim B. Şimdi bu A kesişim B'ye bir bakmak lazım. 4 rakamı bir rakamın solunda olacak. 4 rakamı bir rakamın solunda olacak. 2 rakamın da sağında olacak. He. Şimdi bu şekilde olacak da bu şekilde kaç tane sayı oluşturulabilir ona bir bakmak lazım. 3 buraya konulabilir. Buraya konulabilir. Buraya konulabilir. Buraya konulabilir. Bunun haricinde başka bir alternatif olabilir. Mesela 3241, 2341, efendim 2431 ve 2413 bu şartı sağlıyor sanki. Bakıyoruz 4, 2'nin sağında 1'in solunda, 2'nin sağında 1'in solunda, 2'nin sağında 1'in solunda. Başka olabiliyor mu bu şekilde? Başka olamıyor. Dolayısıyla 4 tane elemanımız var. 12, 12, 24, 4 çıkartırsan A birleşim B kümesi eleman sayısı 20'dir. Arda, Burak, Cem ve Deniz 4 kişilik bir bankta oturmaktadır. Cem Deniz'in hemen sağında, Burak'ın ise bankın uçlarının birinde oturmaktadır. Cem Deniz'in hemen sağında oturuyor. Cem Deniz'in hemen sağında, şöyle yani. Deniz'in sağında. Burak ise bankın uçlarının birinde oturuyor. Ya sol ucunda ya sağ ucunda. Buna göre Arda, Burak, Cem, Deniz bu banka kaç farklı şekilde? Şimdi bunlar bir kere paket. Bunlar yan yanalar hemen sağında dediğine göre. Şimdi 4 tane yer var. Diyelim ki Burak burada oturuyor. Uç tarafta. DC'yi yerleştirebileceğim iki yer var. Öyle değil mi? DC ya buraya gelecek. Bu durumda Arda burada oturacak. Ya da DC buraya gelecek. Arda burada oturacak. Yani Burak'ın başta olduğu, Burak'ın sol başta olduğu iki durum var. Peki sağ başta olduğu yere bir bakalım. Burak'ı buraya koyalım. Tabii burada da iki durum söz konusu olacak. DC burada olacak. A otomatikman burada. Ya da A burada, DC burada olacak. Buradan da bir iki durum gelecek. Dolayısıyla toplamda 4 durum olacak. Çizerek bile yapabildiğim sorulardan bir tanesi oldu. Evet, diyor ki Ali, Burak, Cem, Deniz ve Emre 5 kişilik bir banka aşağıdaki kurallara göre oturacaktır. Ali ve Burak yan yana oturacaklar. Ali ile Burak'ı paketledik. Fakat yerleştirebilirleri unutmayalım.
Bankın kenarlarının birinde Cem, diğerinde Deniz oturacak. Şimdi Cem, ben beşli bir bank oluşturayım. Cem Deniz olabilir. Bunlar yan yana olacaklar. Dolayısıyla ya buraya oturacak ya buraya oturacak. İki farklı durum var. Cem ve Deniz böyleyken. Sonra Deniz ve Cem yer değiştirseler ya da buraya ya buraya oturacak A ile B. Yani şöyle olacak arkadaşlar. Yani deminki soruda yaptığımdan dolayı bir daha yazmak istemedim. Ya böyle olacak ya da böyle olacak. Doğru mudur? Fakat burada küçük bir değişiklik olacak deminki soruya göre. Şimdi biz burada ya böyle ya böyle olacak derken iki tane farklı durumdan bahsetmiştik. Ama A ile B yer değiştirebilirler. Mesela biz D, A, B, E, C diyoruz ya. D, B, A, E, C de olabilir. A ile B çünkü Ali ile Burak yan yana oturacak diyor. Bir önceki soruda Ali Burak'ın sol tarafında oturacak gibi net bir şey söylemişti. Dolayısıyla buradan iki durum geliyor. Buradan da iki durum geliyor. Ali ile Burak'ın yer değiştirmesi durumunda. Dolayısıyla burada da aynı mantıkla C ile D de başlangıçta olunca 4 durum geliyor. Hocam o 4 durumu anlayamadım diyebilecek arkadaşlar olduğundan dolayı A, B'yi buraya yerleştirdim arkadaşlar. E burası oldu. C, D burası da şöyle yerleştirdim. E, A, B oldu. Şimdi bunlar yer değiştirdi, bunlar yer değiştirdi. 2 buradan, 2 buradan, 4 tane öyle geldi. Dolayısıyla toplamda 8 tane farklı şekilde bu 5 kişi banka oturabilirler. Sorumuzda 16 küçük kareden oluşan birinci şeklin her satır ve sütununda bir ve yalnız bir küçük kare karalanarak ikinci şekildeki gibi desenler elde edilecektir. En çok kaç farklı desen elde edilebilir? Bakın her satırda ya da sütunda bir tane karalanacak. Şimdi arkadaşlar en üst satırdan karalamaya başlıyorum. Ya bunu, ya bunu, ya bunu, ya bunu karalayacağım. Yani 4 farklı seçeneğim var. Şimdi ben bir temizlik yapayım buraya. Şunu karaladım. Alt satıra geçtim. Bunu, bunu ya da bunu karalayabilirim. Hocam onun altındakine tik atmadın. Atmam güzel kardeşim. Çünkü sen burayı zaten boyayamıyorsun. Neden? Çünkü her sütunda sadece bir yer boyayabiliyorsun. O zaman bu 3 tane alternatif olduğu anlamına geliyor. Şurayı boyadık diyelim. Şunları siliyorum. Şimdi ya burayı boyayabileceksin ya burayı boyayabileceksin. Onun için 2 tane alternatif var. Diyelim ki burayı boyadık. Şunu sildim. Ve son olarak sadece burayı boyayabiliyorsun. Çünkü her sütunda bir tane boyanabiliyormuş. Oradan da karşılığı ne gelecektir? 24 farklı desen oluşturulabilir. Sorumuzda aşağıdaki karenin kutularına 1, 2, 3 rakamları her satırda ve her sütunda birer tane olacak şekilde yazılacaktır. Bu yazılış kaç farklı şekilde yapılabilir? Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 1, 3, 2, 2, 1, 3, 2, 3, 1, 3, 1, 2, 3, 2, 1 olmak üzere şu ilk satırı 6 farklı şekilde yazabilirim. Diyelim ki 1, 2, 3'ü yazdık arkadaşlar. 1, 2, 3'ü yazdık. Bu gitti. Bunu kullanamayız artık. 1, 3, 2'yi yazabilir miyim? Yazamazsın. Başı 1 ile başlıyor. 2, 1, 3. Sonu 3. Alt alta gelmeyecekti. 2, 3, 1. Bu yazılabilir. 3, 1, 2. 3, 1, 2. Bu da yazılabilir.
3, 2, 1 yazılamaz. Ortadaki ikiler çakışıyor. Buraya da 2 tane yazacağız. Zaten otomatikman en alttaki, bak istiyorsan 3, 1, 2'yi alayım yazayım buraya. 3, 1, 2'yi yazdım. Burası 1 olacak otomatikman. Burası 3 olacak. Burası 2 olacak. Yani bir ihtimal var. Yani bunları çarptığımda 12 geliyor. Şimdi ben arkadaşlar şunu demesinler diye. Ya hocam 1, 2, 3 yazdın ondan böyle oldu demesinler diye şöyle bir şey yapacağım. Herhangi başka bir sayı seçeceğim. 2, 1, 3. Buraya yazabileceğim 6 farklı sayı vardı. Onlar da buydu. Bunlardan bir tanesini yazdım. Şimdi 1, 2, 3 yazabiliyor muyum? Hayır. 2, 1, 3 zaten yazamıyoruz. 1, 3, 2. Hiç kesişen var mı? Yok. Bunu yazabilirmişim. 2, 3, 1. Bunu da yazabilirim. 3, 1, 2. Birler kesişiyor. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Hayda. 3, 2, 1. Bunu da yazabiliyorum. Hepsini yazabiliyorum. Nasıl oldu? Ha diyorsun şimdi. Hocam. Haklısın. Bunu yazamazsın. İkiler üst üste biniyor. Ama 3, 1, 2'de herhangi bir problem var mıydı? 3, 1, 2. 1, 2'de yok. Allah Allah. 3 tane mi sayı yazabileceğim şimdi? Hocam 3, 1, 2'de de problem var. Olmaz olur mu? Birler alt alt. Aferin kardeşim. İşte olmaya başladın sen de. 2 tane daha ihtimal var. Dolayısıyla burada da bir ihtimal var. Bunları çarparsa 12. Hocam beni yine inandıramadın ya. Sileyim. Şunları da bunlardan başka bir tanesi seçiyorum. 3, 2, 1. 6 tane ihtimalden bir tanesiydi burası. 1, 2, 3 yazabilir misin? 1, 2, 3 yazamazsın. İkiler ortak. Şuradaki ortadakiler. 1, 3, 2 yazabilir misin? 1, 3, 2 bence yazarsın. 2, 1, 3 yazarsın. 2, 3, 1 yazamazsın. Sondaki birler aynı. 3, 1, 2 baştaki 3 aynı. Buradaki de aynı. Bak gördün mü? Yine burası için 2 tane değer geldi ve burası için otomatikman 1 olacak. Bence efsane sorulardan bir tanesiydi bu. Haberin ola. Geldik permütasyon problemleri sonuna. Bana kalırsa permütasyon en önemli yeri burası. Çünkü ÖSYM'de buradan sormayı tercih ediyor. Mümkün olduğunca çok fazla örnek çözerek kendini pekiştirmen lazım. Hepinize başarılar.